Öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz yani. Ee, biraz kasıyor. Neden kastı? Kasma. Kasma. Şşt. Neyse, kasıyor arkadaşlar. Artık bu evde yapmayı, bu evde yaşamayacağız yani arkadaşlar. Yeni evde. Yeni evde yaşayacağız. Ee, yani ev yapacağız, ondan sonra yaşamaya başlayacağız. Şöyle biraz küçülteyim ya. Çok büyük geliyor. Tamam. Hop tamam. Ayarlayayım. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle kral tacımızı alalım. Bakın yani arkadaşlar, artık kral olacağız. Kral olaraktan da yaşayacağız yani arkadaşlar. Bakın. Anam. Kapat. Hı. Bakın yani arkadaşlar, kral tacımızı da taktık. Muhteşem. Evet arkadaşlar, şimdi kazma bunları alalım. En önemlisi şunlar. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, evi çiftliğimizin yanına yapacağız. Bu arada bu benim ilk videom. Neden? Çünkü bir önceki videomu çektim arkadaşlar. E, ama sıkıntı çıktı. Evet, sıkıntı çıktı ve video silindi yani arkadaşlar. Kaydedemedim de. Ee, ben şu görüntüyü kapatsam mı ki? Çok fazla donuyor. Hani arkadaşlar iki dakika çıkalım hemen oyundan. Şu görüntüyü kapatmam lazım. Çok fazla donuyor. Allah, ne oluyor? Ne oluyor? İşte görüntü, gel bakayım sen bir şuraya. Hmm. Hı. Geçelim mobizen'e. Ha, tamam arkadaşlar. Görüntüyü de kapattım. Bu güzel oldu. Şimdi yeniden gelin şöyle Lucky Craft'a, yani girdik. Evet arkadaşlar. Ee, çıkamadım. Yine kasıyor. Niye bu kadar kasıyor ya? Allah. Aman. Aha, kar topu. Ve de çok fazla var. Demek ki bunlardan kasıyor yani arkadaşlar. Şöyle. Ah, reklam girdi. Heh. Çık. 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 Heh. Tamamdır arkadaşlar, yani şunları da bitirelim.
Şunları bir atalım yani arkadaşlar. Yani at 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 abi at abi at abi. O sonuncuyu da atıyoruz. Attık yani anam. Bir tane almış. Onu da attık yani arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle kar toplanalım. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Çok fazla kasıyor. Görüyor musunuz? Şöyle bunları da atalım. Bir tane hayvan yok mu? Vurayım bunu. Çat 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 diye. Anam. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yavaş yavaş görüntü düzelmeye başladı yani. Evet arkadaşlar şöyle devam edelim. Allah, kumun ne iş var burada? Evet arkadaşlar devam edelim. Allah, kral tacı. Ne oldu? Ne oldu? Allah, creeper patlamış ya Rabbi ya. Neredeyse bütün canımı getirdi. Şöyle hemen şunları da atalım arkadaşlar yani. Aa düzel, tamam. Geri kalanları ana bütün hepsini almışım. Tamam, daha iyi. Şimdik atalım şunları bir. Evet arkadaşlar, bu bölüm dediğim gibi evi yapacağız. Şu bidon çok zamanımızı harcadı ya. Her neyse arkadaşlar hemen geçelim. Bu arada videonun sonunda size bir sürprizim olacak yani. Ev arkadaşı alacağım kendime. Her neyse şöyle atımızı çözelim. Şöyle binelim atımıza arkadaşlar. Ha, hızlı bir şekilde koş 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 gidelim. Evet. Gel galiba. Hop geldik. Tamamdır. Aa dur. İşte nereye? İşte atım kaçıyor. Heh, tamam. Şş, in aşağı. İn aşağı. İn aşağı. İndi. Şuraya bağlayalım da arkadaşlar yani. Burada dursun. Aa, buranın çit kapısı yok mu lan? Buranın kapısı yok galiba arkadaşlar. Neredeydi? Arkadaşlar kapı yok. Hani zaten burayla işimiz yoktu. Bakalım. Ayda. Bloklar gelmedi. Aa, zaten bir tane vardı, o da gelmiş. Şöyle üç blokluk olsun istiyorum yani arkadaşlar.
Koyalım. Bir, iki. Tamam. Evet arkadaşlar, yine çok büyük, fa- çok fazla büyük yapmayacağım yani. Küçük yapacağım. Bu arada evde de eşyalarımı unuttum yani arkadaşlar ya. Evden de bir ara gidip eşyalarımızı alırız. Şöyle öncelikle bir evi tamamlayalım ama. Ev hakkında da eşyalarım vardı. Onları da alacağım yani arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Tamam. Bu kadar genişlik yeter herhalde yani arkadaşlar. Şu fazlalığın olduğunu kıralım. Tamam. Şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Tamam oldu. Hemen buradan da devam edelim. Tak tak. Hemen halledelim yani arkadaşlar. Hop hop. Ayda bitti. O zaman arkadaşlar ben hemen eşyaları alıp geliyorum. İki dakikaya bekleyin beni. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ee, şimdi benim bloğum yok. Onun için blok hazırlayacağım arkadaşlar. Yani blok toplayacağım. Hazırlayacağım ne demek ya. Her neyse. Evet arkadaşlar, şöyle hemen alalım. Bloğa ihtiyacımız olacak çünkü. Hızlı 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 hızlı. Bir stack yeter yani arkadaşlar. Şöyle topla topla topla. Evet. Bu arada arkadaşlar canlı yayın istiyorsanız yapabilirim yani.
Ay ben de seni arıyorum anne.
Yeter ki isteyin. Biraz sessiz olur musunuz?
Evin içinde.
Video çekiyorum.
Baksana.
Her neyse.
Çanakkale'nin koronavirüs aktivitesi var. İşte orası mı? Bizde de var Troya Caddesi'nde.
Aa, mantar mantar mantar. Mantar alalım arkadaşlar, mantar. Hop hop. Hadi bir tane çık çık.
Ama karşıda var bizim.
Arkadaşlar mantar çıkmıyor.
Sen tarafta.
Her neyse boş ver o zaman. Ee, hoppa. Hah.
Troya Caddesi Sarıçay'dan sonrası çok kötü olmuş.
Da.
Oralarda çok Şimdi oralarda yok da yani.
Yani arkadaşlar şöyle toplamaya devam edelim.
Sabah
Arkadaşlar iki dakika bekleyin, yer değiştireceğim ben.
kendine dikkat et deme. Berbere git ya.
Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, değiştirdim. Şimdi şöyle toplamaya da devam edelim yani arkadaşlar. Ya yirmi altı da yeter aslında. Ee, yalnız evimiz neredeydi? Burada değil. Allah. Düştüm, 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 düştüm. Çıkalım. Heh, bu mantarı hatırlıyorum burada. Ki evet. Arkadaşlar hemen şunları dönüştürelim. Hop. Aldım mı? Almışım. Bu ne? Kemik. Gerek yok şimdilik. Hmm. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Allah, ama hiçbirini alamayacağım. Önce bir steak'ini aldım. Her neyse arkadaşlar, şimdi diğer steak'ini de alırım. Şöyle hataları en son düzelteceğim yani arkadaşlar. Gerçi şimdi düzelsem daha iyi olacak. Yoksa ondan sonra evim çöplüğe <laughs> dönüşebilir. Her neyse. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ne oldu abla?
Bana bir masal.
Anlatamam, video çekiyorum. Her neyse arkadaşlar, şunu alalım. Aa, baltamız neredeyse kırılacak yani arkadaşlar. Balta da alırız. Bu arada bu dönemde arkadaşlar para papatya. Yani papatya ile para alacağız. Gerçi papatyayı yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra örsen money yazacağız. O para oluyor. Evet, dondu. Heh. Reklam girmiş. Evet arkadaşlar, reklamdan da çıktık. Şöyle. Burası kapı olacak arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım. Bir, iki. Tam burası. Evet, burası kapı yeri olacak yani arkadaşlar. Şurayı da kıralım. Ee, çatıyı da yapalım. Çat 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 çatı çat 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 çatı çatı. Her neyse arkadaşlar, bu arada eğer çoklu yani başka insanlı yani arkadaşlarım var benim yani, benim de yani arkadaşlar. Hop, ah yapamadım. Dur. Çık şuraya. Hop. Hop. Ah be, yapamadım yani arkadaşlar. Allah. Telefona ne oluyor? Telefona bir şeyler oluyor. Yapmak istemediğim şeyler yapıyor. Şaka. <laughs> Her neyse arkadaşlar, kapı nerede? Kapı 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 kapı.
Bir tane varmış olsun, bir taneyle yaparız o zaman biz de yani. Şurada kapatalım. Buraya bir basamak koyalım da rahat çıkalım yani arkadaşlar. Evet, şunu da aldık. Şimdi arkadaşlar geldi sıra camlara. Umarım yanlış yapmam yani arkadaşlar. Çünkü hiç kömürüm kalmadı. Bütün kömürümü camlara harcadım. Yanlış yaparsam kırmak zorunda kalacağım ve kırarsam da ayvayı yiyeceğim. Onun için çok dikkatli yapmam lazım. Aha koyun. Ha neyse boş verin. Hop. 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 Tamamdır. Aslında aklıma bir fikir geldi. Öncelikle şöyle yerleri bir yapalım. Ondan sonra da böyle üstlerinden geçeriz. Nasıl ama? Bence güzel. Şöyle hemen hızlı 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 yapalım. Çünkü süremiz az. Ben neredeyse bütün sürem geçti yani. Hemen bir an önce evi yapalım. Tamam, şöyle çatıyı da tamamlayalım arkadaşlar ve evimiz hazır oluyor. Hop. Tabi eşyaları da koyduktan sonra eşyaları daha öte tarafta daha eşyalarım var. Oradan da getireceklerim var yani arkadaşlar, yok değil. Bu benim ilk videom, videonun başında dediğim gibi. Ee, bu çiftliği önceki videomda yaptım. Ancak videom silindi. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama silinmiş yani arkadaşlar, onu gönderemedim. Yani böyle oldu bu seferki. Evimiz bu şekilde hazır. Hemen şöyle yatağımızı koyalım. Crafting table'ımızı koyalım. Hatta bir tane chest yapalım arkadaşlar yani. Daha rahat olalım. Tamam. Hemen eşyalarımızı buraya koyalım, yerleştirelim arkadaşlar. Ha, sürprizi yapayım mı? Yapayım hadi. İki adet ev arkadaşı oluyor arkadaşlar. Onları da göstereyim hemen. Durun ama. Ha, tamam. Şöyle iki bal kabağı lazım. Lap. Lap. Evet. Kartopu bırak. Kar bırakmışım yanlışlıkla. Evet yani arkadaşlar, bunu birçoğunuz biliyor olabilir. Yani Minecraft videoları izleyenler varsa büyük ihtimalle bunu biliyor. Ha bu arada arkadaşlar yani e, benim hayran olduğum bir tane YouTuber var. Adı Bay Doktor. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Ona da abone olmayı unutmayın yani arkadaşlar. Evet, eğer Bay Doktor abi bu videoyu izliyorsan on yaşındayım. Bunu söylüyorum sadece. Diğerlerini paylaşamayacağım.
Yani onlar gizli bilgiler. Evet Bay Doktor abi, eğer bunu izliyorsan cidden seni çok seviyorum. Bütün videolarını izliyorum. Kanalına aboneyim de yani. Zilleri de açtım yani Bay Doktor abi. Umarım çok büyük bir e, ailen olur yani, amin diyorum. Umarım çok a, hedefin üç yüz bin olduğunu tam bilmiyorum ama umarım da olur. Hatta üç yüz bin değil bir milyon olur umarım yani ha, abim. Umarım yani. Şunları da alalım. Bu arada abi, bekliyorum videomu. Bir gün gel. Birlikte video çekeriz. Şu hayatta tek istediğim şey var. O da seninle bir video çekebilmek. Abi yani. Umarım da çekebiliriz yani. Her neyse biz devam edelim. Ee, şöyle dört tane aldık. Evet bu arada bunu da e, şeyden gördüm. Bak Bay Doktor abiden gördüm ki evi yanlış yapmışım. Ee, yap. Ben şu ikisini bir bırakalım yani arkadaşlar. Bu okla yayı da bırakalım. Okla yaya da iş, ihtiyacımız yok. Çıkamadım. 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 Allah ne oldu, yanlışlıkla kırmaya başladım, aman diyeyim. Bozulmasın. Aa, chest'imiz bitti. Chest'ten tahta alalım diyeceğim. Bir tane kalmış ki. Her neyse arkadaşlar, yani bugünlük bu kadar yaptık. Bir sonraki videolarımızda ise komple döşeyeceğim yani arkadaşlar. Hemen şöyle uyuyalım. Her neyse sabah oldu yani arkadaşlar. Bir sonraki videolarda da evi döşeyeceğim. Yani evi yapacağım. Şöyle kral tacımızı da koyalım diyeceğim. Koymayacağız. Bir sonraki videolarda durun bir saniye. Lap. Durun.
Beşer lira.
Şuradan bir çıkalım yani arkadaşlar. Çık çıkamıyoruz. Hop. Evet arkadaşlar, yani videomu izlediğiniz ve beğendiğiniz... Durun bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar, videomu beğenip abone olmayı unutmayın yani arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Tıt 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 tıt.